Nevada çöllerinden İç Moğolistan'ın dağlarına kadar uzanan devasa bir maden, fabrika ve veri merkezi ağını gözünüzde canlandırın. İşte bu ağ günümüzde yapay zeka dediğimiz şeyin, yani böyle aslında soyut bir şeymiş gibi düşünülen teknolojinin gizli altyapısı. Ve hiç şüpheniz olmasın ki minerallerin, verilerin ve en önemlisi de insan emeği sömürüsünün üzerine kurulu bir sistem bu. Bu videoda size yapay zeka devriminin gerçek maliyetlerinden ve etik, sosyal sonuçlarından biraz bahsedeceğim. Bu sistemlerin gelişiminin altında yatan o ağı takip ederek bize soyut bir hissiyat veren o teknolojinin göz ardı edilen somut gerçekleri üzerine azıcık düşünelim istiyorum. Yapay zeka sistemlerinin nasıl mümkün kılındığının perde arkasını görmeye hazırsanız buyurun başlayalım. Önce bir soru. Bir Alman atının yapay zekayla ne alakası olabilir sizce? Tanıştırayım. Akıllı Hans. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bu Orlov cinsi at müthiş zekasıyla tüm Avrupa'yı kendine hayran bırakmıştı. Saatleri söyleyebiliyor, doğru tarihi belirleyebiliyor, müzik notalarını ayırt edebiliyor ve hatta matematik problemlerini çözüp doğru cevabı toynağıyla tıkır tıkır işaretliyordu. Ya da en azından öyle görünüyordu. Akıllı Hans'ın bu görünürdeki zekasının sırrı psikolog Oscar Pfungst'un dikkatli araştırmalarıyla ancak çözülebildi. Pfungst, atın aslında bağımsız bir akıl yürütme yeteneğine sahip olmadığını, bunun yerine kendisine soru soranların farkında olmadan verdiği minik istemsiz ipuçlarına tepki verdiğini keşfetti. Duruş değişiklikleri, nefes alıp verme ritmindeki farklılıklar ve yüz ifadeleri gibi sinyaller sayesinde Hans doğru cevaba ulaştığını anlıyordu. Pfungst, deney yapanların kendi önyargılarının deneklerini nasıl kolayca etkileyebileceğini ve hatalı sonuçlara yol açabileceğini göstermiş oldu. Bugün bu fenomene gözlemci beklenti etkisi ya da daha iyi bilinen adıyla akıllı Hans etkisi deniyor. Akıllı Hans'ın hikayesi insan olmayan varlıklara insani özellikler atfetmenin, yani antropomorfizmin tehlikelerini ve kendi önyargılarımızın etkisini fark etmenin önemini gösteren bir uyarı niteliğinde aslında. Şimdi yapay zeka savunucuları diyor ki insan zekası formüle edilebilir ve makineler tarafından yeniden üretilebilir ve haklılar. Bir gün bu tam anlamıyla olacak da. Hatta orada da kalmayacak. İnsan zekası ve kıvraklığının çok ötesinde bir seviyeye ulaşacaklar muhtemelen. Bu olduğunda ne olacak? Buna dair öngörülerimi ve düşüncelerimi daha önce TEKNO SAPIENS isimli bir videomda anlatmıştım. Önce onu izlemenizde türlü faydalar var. Bu videoda anlatacağım şeyler ise aslında ondan daha sıkıntılı bir durum. Çünkü o senaryoda en azından o geleceği yaşayıp görüyoruz. Ancak yapay zekanın kısa orta vadeli maliyetleri insanlığı çok daha acil hayati sorunlarla baş başa bırakabilir. Önce işin madde tarafına bakalım, ardından etik ve sosyal kısmını daha detaylı konuşacağız. Gelişmiş teknolojilerimizin maddi köklerini biraz kurcaladığımızda dünya geneline yayılmış karmaşık bir sömürü, talan ve çevresel yıkım ağıyla karşılaşıyoruz dostlarım. Belki Google Earth'te falan önünüze çıkmıştır. Hani böyle ürkütücü yeşil renkte parıldayan yerler, bölgeler var. Neden bahsettiğimi bilmeyenler için mesela örnek olarak girin Nevada çölünde yer alan Silver Peak isimli kasabaya bir bakın. Önünden geçseniz birkaç yüz kişinin yaşadığı mütevazi bir yer zannedersiniz. bin sekiz yüz altmışlardan bu yana kıymetli metal madenciliği yapılan bu kasaba günümüzde artık sadece lityum çıkarmak için kullanılıyor. Aynı şekilde kobalt için, kuars için daha böyle birçok yer var dünyada gözden uzakta. Devasa maden yatakları kazıyorlar, kazıyorlar ve kimi zaman ortaya çıkan toksik unsurlar, gazlar vesaire yeraltı sularına karışıyor. O yeraltı sularının beslediği alanlar, oradaki canlılar yavaş yavaş yok oluyor. Ya da buharlaşma oluyor ve hava akımları ile yakın bölgelerdeki tarım arazilerine ulaşıp gıdalara yapışıyor. İç Moğolistan'daki nadir toprak elementi madenlerinden Endonezya'nın kalay zengini adalarına kadar uzanan girift bir tedarik zinciri bu. Bu zincir modern bilişimin ihtiyaç duyduğu mineralleri ve metalleri sağlıyor ama bunun sadece çevre değil insani bedeli de oldukça ağır. Madencilerin karşılaştığı düzensiz ve tehlikeli çalışma koşullarından yerel toplulukların yerinden edilmesine ve hassas ekosistemlerin yok olmasına kadar uzanan bir yelpazeden söz ediyoruz. Yapay zeka için gerekli kritik ham maddeler listesinin sonu yok. Zira bir bilgisayar, bir çip için gereken her şey neticede yapay zeka için de gerekli. Haliyle bu gerekli malzemelerin madenciliğinin ve kritik olarak işlenmesinin birkaç ülkede, özellikle de Çin'de coğrafi olarak yoğunlaşması önemli tedarik zinciri riskleri ve jeopolitik bağımlılıklar yaratıyor. Bu yoğunlaşma ilk bakışta bu ülkeler için bir avantajmış gibi görünse de aslında aynı zamanda çevresel ve sosyal etkilerinde bu bölgeler tarafından orantısız bir şekilde üstlenildiği anlamına geliyor. Mesela Çin'in galyum, germanyum, silisyum, arsenik, kobalt ve alüminyum rafinasyonunda hakimiyeti var. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin kobalt ve Ruanda'nın tantal maddesinde rolü büyük. Bunlar yönetim ve etik zorlukları olan bölgeler. Rusya paladyum ve nikelin kilit üreticisi. Gine boksit madenciliğinde ve Türkiye bor madenciliğinde en önemli aktörler. İhracat yasakları, ticaret savaşları, siyasi ve askeri gerilimler, çatışmalar veya çevre felaketleri karşısında yerel ve bölgesel gelişmeler bile hızla küresel bir kriz niteliği kazanabiliyor. Bu sebeple yani yirmi birinci yüzyıl ekonomisinin itici gücü haline gelecek olan yapay zekanın temel bileşenlerin tedariği her an durabilir. Burada ikilememiz şu: durduğunda ciddi ekonomik sıkıntılar söz konusu. Durmadığında ve artarak devam ettiğinde ciddi insani ve çevresel sıkıntılar söz konusu. İnsanlık olarak kendi kendimizi resmen köşeye sıkıştırmış vaziyetteyiz. Yani cin şişeden çıktı ve şimdi devam etsek sorun, etmesek sorun. Yani bu ülkelerin hakimiyetindeki bu maddelere herkesin ihtiyacı var ve bu durum bu türden maddelerin bulunduğu her yerde jeopolitik gerginlikleri sürekli tırmandıracak cinsten. Ukrayna'da, Grönland'da, Afrika'da, her yerde. Bu açıdan mevcut yapay zeka patlaması daha önceki kaynak çıkarma dönemleriyle çarpıcı paralellikler taşıyor diyebiliriz. Mesela on dokuzuncu yüzyılda San Francisco gibi şehirlerin büyümesi Meksika'dan ele geçirilen topraklardaki altın ve gümüş madenciliğinden elde edilen servetle finanse edilmişti. Ve bu süreç binlerce insanın zorla evlerinden edilmesini beraberinde getirdi. Tıpkı o dönemde yaşananların gerçek maliyetlerinin gözlerden uzak tutulması gibi bugün de yapay zeka endüstrisinin çevresel ve insani yükü büyük ölçüde kamuoyundan gizleniyor. O parlak kampüsleri ve milyar dolarlık değerlemeleriyle büyük teknoloji devleri kendilerini bu yaralı bereli topraklardan ve yoksullaşmış topluluklardan fersah fersah uzakta tutuyorlar. Ukrayna'ya destek karşılığında ülkedeki nadir elementleri, maddeleri almak için canı ile uğraşan insanlara adeta zorla sözleşme dikte eden A B D Başkanı Donald Trump bile aslında bu endüstrinin bir uzantısı. Ama sömürü sadece mineraller ve metallerle bitmiyor. Yapay zeka endüstrisi aynı zamanda insan emeğinin sömürüsü üzerine de kurulu. Düşük ücretli on binlerce işçi makine öğrenimi algoritmalarını eğitmek için devasa veri kümelerini etiketliyor ve elektronik cihazları monte etmek için sağlıksız fabrika koşullarında çalışıyor. Tüm bunlar hepsi bu sistemin bir parçası. Bu endüstrinin veri merkezlerine güç sağlayan enerji de genellikle fosil yakıtların yakılmasıyla üretiliyor ve küresel iklim krizine katkıda bulunuyor ki bu merkezlerden bazıları tek başlarına küçük ülkeler kadar elektrik tüketiyor. Yapay zeka iş yükleri, yani onların eğitimleri ve çıktıları günümüzde veri merkezlerinde artan enerji kullanımının birincil nedeni. Size birkaç rakam vereyim. iki bin yirmi dört yılında yapay zeka iş yükleri tüm veri merkezi elektrik talebinin yaklaşık yüzde onunu oluşturdu. Deloitte raporu yapay zeka veri merkezlerinin yıllık güç tüketiminin iki bin yirmi altı yılında doksan terawatt saate ulaşacağını öngörüyor ki küresel olarak tüm veri merkezleri için tahmin edilen toplam altı yüz seksen bir terawatt saatin yedide biri ediyor. Bu korkunç bir rakam. Bu rakam iki bin yirmi iki seviyesinin on katı demek. Sadece dört yıl içinde olan bu. Yani iki bin otuz veya iki bin elliyi düşününce görüyoruz ki başımız büyük dertte. Özellikle büyük modellerin eğitiminde durum bu. Örneğin G P T üçün eğitimi yaklaşık bin iki yüz seksen yedi megawatt saat enerji gerektirdi. Çıktı üretim aşaması zaten hızla eğitim maliyetlerini aşıyor. Bazı modeller elli milyon kullanımdan sonra eğitim maliyetlerini geçiyorlar. Bu durum sürdürülebilirlik için büyük bir sıkıntı teşkil ediyor. Ayrıca yapay zeka çip üretimi de yine enerji tüketimini arttıran çok önemli bir unsur. Bu çipler geleneksel çiplerden çok daha fazla enerji harcanarak üretiliyor ve yakında sadece yapay zeka çipleri görmeye başlayacağız. Mesela iki bin yirmi dört yılında yapay zeka çip üretimi için kullanılan enerji iki bin yirmi üçe göre yüzde üç yüz elli daha fazla oldu. Yaklaşık dokuz yüz seksen dört gigawatt saat. Bu da dört yüz elli üç bin altı yüz metrik ton karbondioksit eşdeğeri bir emisyon açığa çıkması demek. Mevcut tüm veri merkezlerinin küresel elektrik tüketimi ise iki bin yirmi dört yılı itibariyle yaklaşık dört yüz on beş terawatt saat. Bu rakam küresel toplam elektrik kullanımının şimdilik sadece yüzde bir buçuğuna tekabül ediyor ancak Artış geometrik. Uluslararası Enerji Ajansı'nın oluşturduğu senaryolara göre veri merkezi elektrik tüketimi iki bin otuz yılına kadar, yani sadece beş yıl içinde iki katına çıkarak yaklaşık bin terawatt saate ulaşacak. iki bin otuz beşte ise bin yedi yüz yirmi terawatt saate çıkacak, yani neredeyse bir kez daha ikiye katlanacak. Bu büyümenin itici gücü elbette yapay zeka ve kripto varlıklar. Tek bir yapay zeka sorgusunun enerji tüketiminin bir Google aramasından on kat daha fazla olduğu düşünüldüğünde bu senaryo kaçınılmaz hale geliyor. Veri merkezlerinin enerji kullanımı son beş yılda yüzde on iki büyümüşken yapay zekaya özel büyüme yıllık otuz olarak görülüyor. Teknoloji endüstrisinin daha temiz, daha yeşil bir gelecek vaatlerine rağmen yapay zekaya geçiş çevresel yıkımı ve sosyal eşitsizliği daha da hızlandıracak gibi görünüyor. Çünkü mevcut yenilenebilir enerji altyapımız bu iştahı doyurmaya katiyen yeterli değil.
Large parts of the Iberian Peninsula have been hit by a major power outage. You know, we're talking about Spain and Portugal here.
Sınırlı kaynakların sürekli çıkarılmasına ve insan emeğinin sömürülmesine dayanan bir sistemin gerçekliği örtbas edilmeye çalışılıyor. Sanal asistanlardan sosyal ve politik hayatımızı şekillendiren algoritmalara kadar yapay zekaya giderek daha bağımlı hale geldikçe bu teknolojinin gerçek maliyetleriyle mutlaka yüzleşmemiz gerekecek. Fatura bir şekilde önümüze konacak. Unutmayın, bu modelleri sadece bilgisayarlara değil, cep telefonlarına, arabalara, akıllı evlere ve hatta tek tek buzdolabına, çamaşır makinesine kadar koymaya çalışıyoruz. Yakında her bir humanoid robotta da olacak. E bunun çevresel etkileri kaçınılmaz. Yani bir noktada o kadar bağımlı hale gelmiş olacağız ki durumun vehameti ne olursa olsun geri dönüşümüz olmayacak. O nedenle dostlarım, bilişimle ilişkimizi bir an evvel yeniden düşünmeliyiz, tasarlamalıyız. Ve yapay zeka daha henüz tam akıllı değilken yapmalıyız bunu. Kendi başına otonom bir şekilde akıl yürütme, anlama ve bulduğu anlamlardan yola çıkarak daha önce hiç var olmayan konseptler, fikirler oluşturma noktasında değilken becermeliyiz. Neden? Çünkü öyle bir aşamaya geliniyor ki yapay zeka bir hata yaptığında o hatayı neden yaptığını anlayamıyor olacağız. Anlayamayınca da düzeltemeyeceğiz. Bunun nedenini Anthropic'in kurucularından Dario Amodei Yorumlanabilirliğin Aciliyeti isimli bir yazısında çok iyi anlatıyor. Bu teknolojiyi durduramayız ama yönünü değiştirebiliriz, değiştirmeliyiz diyor. Bunlar klasik bilgisayar programları gibi satır satır kodlarla yazılmıyor. Aksine bir insan gibi yetiştiriliyor, büyüyor. İç işleyişleri giderek daha karmaşık hale geliyor. Bir hata yaptıklarında, beklenmedik bir davranış sergilediklerinde bunun neden olduğunu anlayamıyoruz artık diyor. Yakında gizli düşüncelere sahip olabilirler, bunu bilemeyebiliriz diyor. Şimdi bu noktada işin etik ve sosyal kısmına geçmek istiyorum. Bakın, mevcut durumunda yapay zeka belirli görevleri yerine getirmek adına devasa veri kümelerine, kapsamlı bir eğitime ve önceden tanımlanmış kurallara ihtiyaç duyan Yüksek enerji bağımlısı bir algoritma gibi. Ve tüm çıktıları da nihayetinde onu yaratan insanların önyargıları ve hedefleri tarafından şekillendirilmeye devam ediyor. Bazen siyasi tarafgirlik yapıyor mesela, değil mi? Çünkü o modeli oluşturan insanlar bunu yapıyor. Bazen saçmalıyor çünkü insanlar saçmalıyor. Bazen olmayanı varmış gibi anlatıyor çünkü insanlar da böyle. Yani bizim akıl yürütme süreçlerimize yaklaşmaya çalıştığı ölçüde hatalarımıza ve eksikliklerimize de sahip olmaya başlıyor. Sonuçta insanları kandırmak, güç kazanmak gibi amaçlara da sahip olabilirler. Bu gidişat yapay zekayı bir yandan daha insan gibi yapıyor ama bir yandan da onun olmasını istediğimiz o ideal versiyonundan uzaklaştırıyor. Tıpkı çocuğumuz gibi yani. Her anlamda bizden daha iyi olmasını istiyoruz, arzuluyoruz ama işte neticede bizim çocuğumuz armut dibine düşüyor. Bu arada çocuk metaforu oldukça isabetli çünkü bilinç altımızda yapay zekanın neden bizden daha iyi, daha başarılı olmasını istediğimizi çok iyi açıklayan bir şey. Çünkü büyüsün, güçlensin ve ileride bize yardımcı olsun, destek olsun, işte mümkünse bize baksın. Biz de bir an evvel rahat bir emeklilik sürelim hissiyatı ve beklentisi söz konusu. Yani mümkünse bu emeklilik genç yaşlarımızda hemen gelsin. İşi gücü angaryayı ona yıkalım ve ayaklarımızı uzatıp keyfimize bakalım. Fakat dediğim gibi şimdilik insan zekasını karakterize eden bağlamsal farkındalık, akışkanlık ve uyum sağlama yeteneğinden hala yoksun. Hani denir ya bir şeyi bilmekle anlamak arasında çok dağlar kadar fark var diye. İşte yapay zekanın durumu da şu an için en azından şimdilik biraz böyle. İşte bu dönemi o yüzden doğru kullanmalıyız. Kaldı ki o ideal verimi alamadığımız bu dönemde bile insanlığa ve dünyamıza olan maliyeti anlattığım gibi oldukça ciddi boyutlarda. Ve son yirmi beş yıldır süregelen bir veri açgözlülüğü, yani mahremiyetimizin hasadı söz konusu, değil mi? Her hareketimizin, her sözümüzün, her yüz ifademizin sessizce toplandığı ve devasa veri tabanlarına aktarıldığı bir dünyada yaşıyoruz. Ve aslında halihazırda distopyanın ta kendisiyiz. Teknoloji endüstrisinin veri iştahı sınır tanımıyor. Bu konuyu oldukça derinlemesine işlediğim Veri Kapitalizmi isimli bir videom var. Ona da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz, mutlaka göz atın. Tabii o video yapıldığında daha henüz yapay zeka yoktu bile. Yapay zeka son yıllarda patladıkça makine öğrenimi modellerini beslemek için gereken muazzam eğitim veri kümelerini toplama yarışı da aynı hızla arttı. Dolayısıyla verilerin kıymeti de arttı. Ama bu daha önce kişisel veriler odaklıydı. Bu nedenle konuya dair ilk videomda kişisel verilerle ilgiliydi. Bu seferki veri türü daha ziyade emeklerinizle ilgili. Sizin emeklerinizle oluşan veriler. Çünkü yapay zeka her şeyden çok emek hırsızlığıyla mümkün oluyor. Gazetecilerin emekleri, akademisyenlerin emekleri, sanatçıların emekleri, içerik üreticilerin emekleri vesaire. Çoğu zaman bu veriler ilgili kişilerin, kurumların, şirketlerin bilgisi veya rızası olmadan internetten kazınıyor. Videolar, resimler, metinler insanlığın bu devasa külliyatına bağlamından ve anlamından soyutlanarak çıkarılacak ve işlenecek bir ham madde olarak bakılıyor. Yani hem dünyanın sınırlı kaynakları tüketiliyor hem de insanlığın entelektüel kaynakları hortumlanıyor. Yapay zeka alanını şu anda istila eden bu madenci mantığının kökleri aslında hayli eskiye ve derinlere de uzanıyor. Konuşma ve yüz tanıma araştırmalarının ilk günlerinden beri eğitim için kullanılabilecek türde veri avı hep vardı. I B M bin dokuz yüz seksenlerde ilk dil modellerini oluşturmak için dönemin kamuya açık yasal tutanaklarını ve başka diğer belgeleri didik didik etti. Onları kullandı. Benzer şekilde A B D hükümetinin bin dokuz yüz doksanlardaki yüz tanıma teknolojisi programı kolluk kuvvetleri ve gözetim için yüz tanıma sistemleri geliştirmek amacıyla izinsiz şekilde açık bir yüz fotoğrafı veri tabanı oluşturdu. Ama verilerde altın hücumunu gerçekten başlatan şey iki bin yılından itibaren internetin patlayıcı büyümesi oldu ki veri kapitalizmi videomu izlerseniz bunda Google'ın oynadığı rolü orada detaylı şekilde anlatıyorum. Web denilen ortam aniden neredeyse sınırsız bir resim ve metin kaynağı sunmaya başladı. Hepsi de tabii izinsiz olarak hasat edildi. Bu dönemden çıkan en etkili veri kümelerinden biri iki bin dokuzda oluşturulan ImageNet'ti. Bu ImageNet yapay zekayı ortaya çıkarmanın tarihinde çok önemli bir an dostlarım. Çünkü diyebiliriz ki derin öğrenme olayı bu ImageNet ile başladı. Bilgisayarla görme modellerini eğitmek için yaygın olarak kullanılan bir görüntü veri tabanı oldu bu. Bunun sayesinde ortaya böyle nöral ağ ve derin öğrenme alanını domine eden AlexNet gibi şeyler çıktı. ImageNet ekibi sanal kaynaklardan on dört milyondan fazla fotoğrafı kazıdı ve bunları kategorize etmek için crowdsourcing yaptı. Yani kitle kaynaklı işçiler deniyor buna. Onları çalıştırdı. Veri kümesinin yaratıcıları WordNet'in sınıflandırmalarından bir alt küme seçmiş ve sanal çalışanlara bu kategorileri arama motorlarından ve sanal depolardan elde edilen ilgili görüntülerle doldurma görevi vermişti. Olayı buydu. Fakat o dönem hazırlanan bu veri kümesi inanılmaz sayıda saldırgan, önyargılı ve nefret kusan etiketler içeriyordu. Görüntüleri sınıflandırmak için kullanılan binlerce kategori arasında insanların karakterini, ahlakını ve değerini yalnızca görünüşlerine göre yargılamaya çalışan birçok kategori ve etiketler bulundu. Mesela kadınlar işte koca avcısı, para avcısı, sürtük, iffetsiz gibi aşağılayıcı etiketlere indirgenmişti. Şimdi dünyada bu sıfatları hak eden insanlar yok mu? Var. Ama bir görüntü modeli oluşturmak adına dış görünüş üzerinden bu etiketlemeyi yaptığınızda cinsiyete dayalı ayrımcılığı pekiştiren, körükleyen sınıflandırmalar yapmış oluyorsunuz. Benzer şekilde farklı etnik kökenden insanların bir dizi işte böyle saldırgan ve ırkçı sınıflandırmaya maruz kaldığı anlaşıldı. Ama sonuçta ImageNet sahip olduğu bu veri kümesiyle güçlü bir emsal oluşturdu. ImageNet'in başarısı sonrası bu eğitim seti veya eğitim verisi denilen şeyler gizlilik ve rıza meselelerini görmezden gelmek anlamına gelse bile ne pahasına olursa olsun elde edilmesi gereken bir şey olarak görülmeye başlandılar. ImageNet ile başlamış olan bu zihniyet bugün teknoloji endüstrisinin kültürüne ve teşvik yapılarına derinden yerleşmiş durumda. Giderek daha büyük ve daha sofistike yapay zeka sistemleri inşa etme yönündeki rekabetçi baskılar maalesef Sınıflandırma alanında büyük adaletsizliklere gebe. Hatalar ve önyargılarla dolu veri kümeleri yapay zeka sistemlerini eğitmek için rutin olarak kullanılıyor. Mesela iki bin yirmi üç yılında Amerika'da Portia Woodruff isimli sekiz aylık hamile siyahi bir kadın bahsettiğim bu yapay zeka önyargısı ve sınıflandırmaları nedeniyle hatalı şekilde profillendi ve araba hırsızlığıyla suçlandı. Dava açtı, kazandı falan ama hamile haliyle yaşadığı stresi bir düşünün. Şirketler etik sonuçlarla yüzleşmeye istekli değil. Büyük bir skandal patlak verdiğinde kimse bunun sorumluluğunu sahiplenmek istemeyecek. Henüz kimsenin pek farkında olmadığı bir başka sorun da şu. Mevcut en büyük yapay zeka şirketleri var olan tüm üretilmiş veriyi tükettiler. Dünyadaki kütüphanelerde henüz dijitalleştirilmemiş olan işte bir kısım kitaplar, dergiler, arşivler hariç elimizde yapay zekayı besleyebilecek yeni setler yok. Bu verilerin önce bizlerce oluşturulması lazım. İşte tam da burada ciddi bir sorun ortaya çıkıyor. Normalde zamanla yeni veri setleri oluşacak, değil mi? Ama işte akademisyenler, yazarlar, çizerler, içerik üreticileri herkes sürekli yapay zeka kullanmaya başlayınca yeni eğitim setleri o kadar yeni olmamaya başlayacak. Ekseriyeti hali hazırda yapay zeka yardımıyla veya tamamen onun tarafından üretilen şeyler olmaya başlayacak ki pek çok araştırma raporu vesaire çoktan deep research denilen yapay zeka modelleriyle yapılmaya başlandı bile. İşte bu da ilerlemede bir tıkanma veya mevcut ön yargıları asla aşamama gibi şu an için kimsenin tam olarak öngöremediği bir probleme yol açabilir. Yani insan yaratıcılığına ve üretimine destek olsun diye kullanılan yapay zekalar bizzat kopyasının kopyası olma, suyunun suyu olma gibi bir duruma düşebilir ve patinaj çekmeye başlayabilir. Bu durum yapay zeka asistanlarıyla hayata gözlerini açan nesiller için müthiş bir entelektüel ve felsefi kuraklık anlamına gelebilir. Evet, belki yapay zeka sayesinde yeni ilaçlar, yeni buluşlar gelecek ama yeni perspektifler pek oluşamaz hale gelecek. Yani düşünsenize, bir yapay zeka sizin hakkınızda, sizin geleceğiniz hakkında belki önemli kararlar verecek pozisyonda olacak ama bu kararın temelinde yatan veri kümesi baştan aşağı eski nesil insanların tekrarlanmış, yinelenmiş ön yargıları, eksiklikleri ve kusurlarıyla dolu olacak. Ve her şeyi yapay zekaya emanet edince sorunun düzeltilmesi belki imkansız hale gelecek. Bunun şu an en basit, en masum örneğini mesela yapay zeka görsellerinde şarap bardağı veya saat kadranı oluşturmaya çalıştığınızda görebilirsiniz. Ağzına kadar dolu bir şarap bardağı görseli veya onu on geçeden farklı bir saat kadranı meydana getirmekte çok zorlanıyorlar. Neden? E çünkü elindeki eğitim setinde bu tür bir görsel hemen hemen hiç yok. Milyar dolarlık modeller bu kadar basit bir döngüyü bile kırmakta zorlanıyorlar. Sonuçta ne kadar çok işi ve alanı otomatize edersek, yapay zeka ajanlarına bırakırsak o kadar çeşitli alanda gerçek dünya etkileri ortaya çıkacak bu işin. Tüm bunların kümülatif etkisini şimdiden böyle net olarak görmek çok zor ama işte bunlardan bazılarını bu videoda üzerine düşünmeniz için sizlere aktarmaya gayret ediyorum. Kıssadan ise yapay zekada da hakim olmayı başaran sömürücü zihniyetin temelden yeniden düşünülmesi gerekiyor. Yapay zekaya olan bağımlılığın yol açacağı sonuçların düşünülmesi ve önlemler alınması gerekiyor. Kısaca yeni bir paradigmaya ihtiyacımız var. Veriyi ne pahasına olursa olsun toplama dürtüsü yerine şeffaflığı, hesap verilebilirliği, kişisel onuru ve insan emeğini önceleyen bir paradigmaya ihtiyaç var. Ancak o zaman gücü ve zenginliği bir avuç insanın elinde toplamak yerine gerçekten kamu yararına hizmet eden bir yapay zeka ekosistemi inşa edilebilir diye düşünüyorum. Yapay zekanın etik sonuçlarıyla boğuşurken adil ve etik bir sistemin yalnızca teknik düzeltmelerle elde edilemeyeceğini kabul etmek gerekiyor. Buna dair atılacak olan adımları siyasetçilerden talep etmek gerekiyor. Daha çeşitli veya kapsayıcı veri kümeleri için çabalamak iyi ve güzel bir şey ama anlattığım üzere yeterli değil. Yapay zekanın altında yatan çevresel sorunları ve güç dinamiklerini de ele almak zorundayız. Yapay zekanın tasarımı ve dağıtımına yaklaşımımızda temel bir değişiklik lazım. Şeffaflığı, hesap verilebilirliği ve bu teknolojilerin neden olduğu çevresel değişimlerden en çok etkilenenlerin deneyimlerini önceleyen bir değişiklikten bahsediyorum. Büyüme ve karın amansız takibi yerine sürdürülebilirliği, eşitliği ve sosyal adaleti önceleyen bir anlayışı geliştirmemiz gerekli bu konuda. Bakın dostlarım, karşınızda romantik bir solcu falan yok. Aksine bunu size kapitalizmin mevcutlar arasındaki en doğru ve işler sistem olduğunu düşünen biri olarak söylüyorum. Kapitalist yoldaşların en anlayacağı şekilde söyleyeyim. Bu iş doğal seçilime doğru giden bir iş. Yani planlama yapamayan, strateji kuramayan, sadece kısa vadeli hesaplar yapabilen düşük I Q'lu varlıklar gibi hareket edersek sonumuzda düşük I Q'lu varlıkların yanı olacak. Hala var olabiliyorsak tabii o da. Eğer çevresel ve sosyal etkileri öngören uzun vadeli bir planlamaya geçilmezse o makinelerin dünyayı ele geçirdiği distopik senaryolar daha gerçekleşme fırsatı bile bulamadan biz kendi ellerimizle yarattığımız bu tüketim ve yıkım düzeninde çoktan boğulup gitmiş olacağız. Yapay zekanın uzun vadeli distopik ve varoluşsal riskleri bizi bugüne ve yakın geleceğe dair çok daha gerçek ve somut risklere odaklanmaktan alıkoyuyor. Oysa çok daha kısa vadeli distopyalar son derece mümkün. Yapay zeka hala tamam oldu bitti artık farklı şekilde ilerleyemez bir alan değil. Bu konuda üniversiteler ve sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere acilen bir diyalog başlatılmalı ki bunları yapan insanlar mevcut. Mesela iki bin yirmi ikide dünya genelinde binlerce bilim insanı büyük dil modeli projesi için kafa kafaya verdiler ve ortaya yüz yetmiş altı milyar parametreli elli dokuz dilde konuşabilen açık kaynak kodlu Bloom isimli bir yapay zeka çıkardılar. Bu model hem şeffaflık, etik ve rıza prensipleri üzerine kuruldu hem de eğitilmesi sadece otuz evin bir yıllık enerji tüketimiyle gerçekleştirildi. Bu da yirmi beş ton karbondioksit demek ya da tek bir arabanın dünya çevresini beş kez dönmesiyle Aynı diyebiliriz. Kıyas olsun diye söylüyorum, G P T üç bunun yirmi katı enerjiyle eğitilmişti. Benzer şekilde çok sayıda sanatçı bir araya gelip emek gaspını önleyebilmek adına Spawning A I isimli bir oluşum ortaya çıkardılar. Burada Have I been trained? Yani ben eğitildim mi ya da eğitimde kullanıldım mı isminde kullanışlı bir araç sundular. Sizin kişisel bilgilerinize, görsellerinize, ürünlerinize, içeriklerinize veya emeklerinize dair izinsiz bir kullanım olmuş mu? Bunu görmenize olanak tanıyor. Siz de girip bakabilirsiniz. Bazı sanatçılar halihazırda eserlerinin bu şekilde izinsiz kullanıldığını ispatlayabildiler ve telif hakkı davaları açtılar. Yani istersek, gerçekten umursarsak, kullanıcılar olarak talep eder, baskı yaparsak sadece şirketlere değil, bu işlere dair gerekli regülasyonlar için dediğim gibi siyasi kurumlara baskı yaparsak pek çok önlemi almak mümkün. Yapay zekanın olumsuzluklarını en aza indirgemek mümkün. Umarım bu video ile bu alana dair daha bilinçli düşünme ve hareket etme arzunuz artmıştır. Tekrar görüşelim mi? Ciao.